Çünkü bir tane yolladım. Yok, e, üç yüz elli üç yüz yok, sizde yok. Zaten bütün aldıklarınıza baktım. Zaten sadece şeyler istiyor ama o şu mesela çok
Kapalı Çarşı'da hizmet veriyoruz.
on altı senedir kapalı çarşıdayız. Ee, ticaretle uğraşıyoruz. E, çocuk giyim, bayan giyim üzere. Perakende satışlarımız var. Uğraşıyoruz, Allah'ın verdiği şükürler olsun yani. Valla şu anki durum e, şu an tam durma aşamasında işlerimiz. E, inşallah şöyle bir haftadır bir kıpırdama var ama virüs e, yüzde seksen etkiledi bizi. E, devletin vermiş olduğu yardımlarla, şeylerle ayakta duruyoruz yani çok şükür bugünümüze. Ama çok etkiledi koronavirüs. Bütün piyasayı etkiledi, bir bizi değil tabii.
Evet efendim, sünnet sezonundayız ve e, sünnetlik malzemeler satıyoruz. Vatandaşın ilgisi, talebi var mı?
Evet. üç aydır e, bir tane satmış değiliz. Öyle söyleyeyim. E, bir de çocuklar çıkamadığından dolayı, virüsten dolayı. E, hem müşteriler gelmiyor, hem e, düğünler daha erteleniyor. Ondan dolayı bayağı etki, etkisi altındayız yani.
Geçen seneye oranlama olursak.
Geçen sene tabii geçen sene bu aylarda e, mesela müşterimizle birebir konuşma zamanımız olmazdı. Müşteriye yetişemezdik biz. Bu sene yani çoğu zaman siftahsız gidiyoruz.
Yani bunu da beğendim. Zaten ben beğendiklerimi çektim isterdim.